Suda sıkıntı yok değil mi?
O sıkıntı
Biz de doğru gidelim, araba orada gidelim.
İşçilerden.
Fazla bunu azaltsan iyiymiş ama biraz.
Ya bunu da
Haksızlığa uğradığım için abi.
5, 3, 5 orada yapalım.
Beni çekmeyin.
Özellikle dünyada ve Türkiye'de pandemiden sonra gıdanın önemi bir defa daha ne kadar kıymetli olduğu anlaşıldı. Tabii bizim bölgemizde Karaman Ovası olaraktan gıda ve üretiminde, elmacılıkta olsun, zepse üretiminde olsun son yıllarda Türkiye'de söz sahibilerden biri oluyor. Şu anda bir üretimimize ait yaklaşık 400 dekar alanda kapya biber ve domates ekili bir arazi ziyaret ediyoruz. Üreticilerimiz oldukça üretimden ve almış oldukları tonajlardan memnunlar. Ama ister istemez Türkiye'nin gerçeği olan ekonomik gelişmelerden dolayı fiyat istikrarsızlığı var. Mesela iki tane ürün ektiğini değerlendirebilirsek bu üreticimizin biberden memnun olduğunu, fiyatlardan memnun olduğunu belirtiyor ama domatesle ilgili zarar ettiğini belirtiyor. Tabii burada 400 dekar alan dediğimiz anda ciddi bir istihdam sağlıyor. Burada baktığımızda sadece üretim olarak bakmamak gerekiyor. Yaklaşık burada 4 milyon lira civarında sezonda bir istihdam sağladığı insanlara maaş da dağıtıyor. Aynı zamanda üretimin artması bizleri mutlu ediyor Karaman'da. Yani son yıllarda da yaklaşık Karaman geneline baktığımız vakit 2000 dekar alan üzerinde domates ekimi var. 1000 dekarın üzerinde biber ekimi var. Bu da gün geçtikçe artmakta. Tabii şöyle söyleyebilirim. Domates İzmir tarafına gidiyor. Niğde tarafına geçen yıl ziyaretimizde aynı üretimimiz kapya biber sattığını söylemişti. Adana tarafına kapya biber gidiyor. Yani ülkenin her tarafına, muhtelif Ankara, her türlü pazara gidiyor. İç pazar dışında dışarılara da buradan ürünler pazarlanıyor ve kalite iyi olduğu sürece ürünün satmasıyla ilgili sorun yok. Burada da üreticimiz maşallah kaliteyi yakalamış. Hem verimlilik açısından hem de biliyorsun burada en büyük etken kurt olayı. Bu üretimde kurt olmadığını, bahçesinin dört dörtlük bir üretim sezonu geçirdiğini görüyoruz üreticimizin. Ama yine söylüyorum, bizim üretmekle ilgili Karaman Ovası'nda hiçbir sorun yok. Tek sorunumuz su. Bizim ısrarla üzerinde durduğumuz, devam eden projelerimizin tamamlanması, suya ihtiyacımız olduğunu her zaman açıklıyoruz, beyanda bulunuyoruz. Özellikle Karadağ Sulama Projesi bu bulunduğumuz arazide bulunan ve yine bu bölgede bulunan Hotamış Göleti'ne gelecek olan suların bir an evvel tamamlanması, Gödet Sulama Proje'nin tamamlanmasıyla beraber üretimle ilgili çiftçimiz sahada sürekli üretmekle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi bir karış toprak boş kalmasın diyor Sayın Cumhurbaşkanı ve çiftçimiz de onunla ilgili çalışma, mücadele veriyor ama en büyük etken, en büyük sıkıntımız özellikle bu yıl hissettiğimiz sudur.
Yaklaşık 400 dekar bir alana ekim yaptım. Tonaj olarak da 4000 tona yakın bir ürün bekliyorum.
Tarlada fiyatı ne kadara veriyorsunuz domatesi?
Şu anda 4 TL ama bu fiyat bizi tatmin etmiyor.
Bu ürettiğiniz tarlada ektiğiniz domates ve biber salçalık biber mi yoksa sofralık biber mi?
Tamamı salçalık, salçalık üzerine çalışıyorum ben.
Peki su sorunu çekiyor musunuz?
Su sorunu çok çekiyoruz. Hatta bu ürünü ben az daha yüksek alabilirdim. Kuyularımda su çekildiği için boru moru attık ama o da yetersiz. Hala yetersiz geliyor. Barajı gecikti. Barajın buralara gelmesini istiyorum ve bu su sıkıntımızın giderilmesini istiyorum.
Tamam. Tamam tamam Şair.